Aga. Bursa niye bu kadar sıcak? Beyler bayanlar ham çocuklar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber Five Nights at Freddy's ikide kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere bir önceki bölümde dördüncü, üçüncü ve dördüncü bölümleri tamamlayarak sadece beşinci bölümü ve Custom Night'ı geriye bırakmıştık. Bu bölümde Five Nights at Freddy's ikide ilk yıldızımızı almaya çalışacağız.
A- Alo, alo.
Evet.
Hey, <laughs> aferin. Beşinci gece. Şey, e, bu gece bir şeyleri yakından takip et, tamam mı? Anladığım kadarıyla bina kilit altında. Şey, kimsenin girip çıkmasına izin verilmiyor. Bilirsin, özellikle de önceki çalışanlarla ilgili olarak. Her şeyi hallettiğimizde seni gündüz vardiyasına alabiliriz. Yeni bir pozisyon. Müsait oldu, evet.
Evet.
Henüz vardiyanın yerine geçecek birini bulamadık ama üzerinde çalışıyoruz. Asıl restoran sahibiyle iletişime geçmeye çalışacağız. Sanırım yerin adı Fredbear'ın aile lokantası ya da onun gibi bir şeydi işte.
Eski yer.
Yıllardır kapalı olsa da herhangi birinin izini sürebileceğimizden şüpheliyim. Pekala. Bir geceyi daha atlat. Orada kal. İyi geceler.
Teşekkürler. Tamam, güzel, güzel. Tamam, yemedik, yemedik, yemedik. Güzel, güzel gidiyoruz. Tamam. Toy Bonnie geldi. Toy Bonnie gitsin. Tamam, Toy Bonnie gitti. Mangle. Foxy'ye bakmamız lazım hemen. O Freddy burada. Freddy her an içeri girebilir. Tamam, yemedik.
Güzel, saat ikiye geldi. Gecenin üçte birini tamamladık. Mangle geldi. Mangle gitti. Güzel. Foxy gidiyor sanırım. Sar sar sar. Yemedik, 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 yemedik. Foxy de büyük ihtimalle sorun değil şu an. Mangle ortada. Güzel. Withered Freddy ilk defa geldi tüm tüm haftada. Tamam, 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 tamam. Güzel gidiyoruz. Mangle. Enerjiyi çok boş harcadım. Yedik, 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 yedik. Kesinlikle yedik. Ben indirmeden o indirdiği için hazır olamadım. Tamam, sorun yok, sorun yok, sorun yok, sorun yok. Sorun yok. Sorun yok. Zaten çok ilerlememiştik. Çok bir sorun yok. Çok fazla elektrik harcamayacağım. Hı hı. Tamam.
Tamam, Foxy gitti. Mükemmel. Evet, havalandırmaya birileri girdi. Bonnie girmiş. Tamam tamam tamam, sorun yok. Hadi hadi ısı yapmam lazım. Foxy'ye bakmam lazım. Foxy yok. Balon Boy gelmiş. Gitti Balon Boy da. Tamam. Tamamdır. Freddy kapıda. Sorun yok. Sorun yok, sorun yok, sorun yok. Çok güzel ilerliyoruz bence. Evet, yine Freddy çıka. Foxy gelmiş yine. Foxy'yi göndermek zorlu ya. Umarım Eagles'e girmemiştir. Girmemiş. Güzel. Sar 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 sar. Tamamdır. Gelmiş yine Balon Boy evladı. Tamam, yemedik. Tek taşta iki kuş. Mangle'da gönderdik aynı, aynı zamanda. Yani umarım birileri girmez. Bir enerjiyi daha iyi harcadık şimdi, şimdiki denememizde. Güzel oldu.
Abi Withered Bonnie en son havalandırmadaydı sanırım. Ve şimdi sanırım içeri girecek. Aynen öyle. Mükemmel oldu. Tamamdır, sorun yok. İşler Fox ile sıkıntılaşıyor. Foxy'yi göndermek için fazla elektrik harcıyoruz. Onda işler sıkıntılaşıyor. Withered Bonnie sanırım havalandırmaya girdi. İçeri girseydi birisi ölmüştük. Az daha ölüyorduk. İki saniye daha takmasaydık ölüyormuşuz. Tamam, Balon Boy geldi. Balon Boy'u da gönderelim. Hadi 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 Balon Boy, Balon Boy. Balon Boy da gitti. Umarım birileri içeri girmez. Hemen şunu. Tamam, sorun yok. Sorun yok, sorun yok. Umarım Foxy gelmemiştir. Hiç ses gelmedi. Gelmiş aslında. Okey okey. Sorun yok şu anlık. Ama Chica içeri girebilir ha. Girmemiş, iyi. Mangle. Mangle da gitti. Sar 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 sar. Okidoki. Evet, Freddy ortada. Yani şey Freddy, Withered Freddy ortada. Boyu da bayağı uzunmuş ha Freddy'nin. Ama bunu düşünecek zaman yok. Selam Freddy. Seni hayatımda ilk defa ofiste görüyorum tüm oyun kariyerim boyunca. YouTube harici. Bunu ben bu oyun telefonda da bitirdim. Freddy'yi koridorda bile görmedim. Withered Freddy'yi. Sorun yok, sorun yok, sorun yok, sorun yok. Saat beş. Bir dakikadan kısa süre dayanırsak bitti iş. Hadi hadi. Tamam, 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 tamam. Foxy'ye bakmamız lazım. Foxy yok, tamam. Ortada. Sorun yok.
Enerjimiz bitecek. Yes! Geçtim. Kolaydı. Easy peasy. Easy peasy'ydi bu arada. Çok kolaydı. Yani diğer insanların söylediklerine göre bayağı kolaydı. Ve Jeremy Fitzgerald'ın adına yüz dolar elli sent aldık Fazbear Entertainment'tan. Welcome to Family adında kısa bir notumuz var. bin dokuz yüz seksen yedide bunu, bu paramızı one hundred dollars and yarım dolar. altıncı gece. İlk yıldızımızı aldık. altıncı geceye bir deneme amaçlı girelim hadi. Büyük ihtimalle bir halt başaramayacağım. Yani zorlu olacak büyük ihtimalle. Ama denemekten hiçbir zarar gelmez. Evet, altıncı gece. Telefon konuşması var. Wow.
Alo. A- Alo.
Evet.
Orada ne işin var? Bir bildiriyi almadın mı?
Bilmiyorum.
Mekan kapandı. Yani en azından bir süreliğine.
Aa.
Biri kostümlerden birini kullanmış. Arkada bir yedek vardı. Sarı bir tane. Biri kullanmış işte. Şimdi hiçbiri doğru düzgün çalışmıyor. Dinle. Sadece vardiyanı bilir. Gecenin bir yarısı ayrılmaya çalışmaktan daha güvenlidir. Yarın için planlanmış bir etkinliğimiz daha var. Bir doğum günü. Gündüz vardiyasında olacaksın. Üniformanı giy. Animatroniklere yakın dur. Kimseyi incitmeyeceklerinden emin ol. Tamam. Şimdilik sadece geceyi atlat. Yer tekrar açıldığında muhtemelen gece vardiyasını kendime alacağım. Tamam mı?
Hmm.
İyi geceler ve iyi şanslar.
Mekan kapatılmış ve yarın bir doğum günü partisi varmış. Ve animatronikler bozulmuş, yani sistemleri biraz hacklenmiş gibi. Ve Spring Bonnie kostümünden bahsediyor telefondaki adam. Onu birisi kurcalamış diyor. Telefondaki adam. Spring Bonnie kostümü birisi kurcalamış. Okidoki. Sorun yok. Foxy yarım saattir gitmiyor ya. Hatta bir saattir. Gitmiştir umarım. Gitmiş sanırım. Aa.
Oo, Freddy ne haber? Burada Freddy çok cool duruyor ya. Çok havalı duruyor Freddy. Okidoki, sorun yok. Bu gece olabilecek tek sıkıntı elektrik bence. Onun dışında her şey mükemmel. Bir de müzik kutusu. Okidoki. Sorun yok. Evet, gecenin üçte birinden fazlası tamamlandı. Yedik. Aga Bonnie gitmedi bir türlü. Bonnie bir türlü gitmedi ve hata verdi bilgisayar nedense. Mangle geldi. Okey. Güzel ilerliyoruz. Tamam. Müzik kutusunu sar sar. Yedik mi? Yememişizdir umarım. Chica. Git Chica. Ses kasmamız gerekiyor gittiklerini anlamak için. Balon boy evladı. Güzel. Foxy ortaya geliyor büyük ihtimalle. Aa, Foxy ortaya gelmemiş daha. Güzel. İyi haber. Mangle geldi. Cızırtı sesinden. Mangle gitti.
Okey okey. Tamam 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 tamam. Aa, Fox ne? Ortada Fox yoktu ki. Ayrıca ben arada sırada ışık tutmuştum. Ve gece saat sanırım dörttü ya da üçtü. Ama sanırım dörttü. Hile var büyük ihtimalle. Bence hata oldu çünkü orada hem Fox yoktu. O Fox varsa da ben sana arada sırada oraya ışık tutuyordum. Bence bir hata oldu. Ama neyse. Gece beşi geçtik iki denemede. Gece altıyı da başka bir denemede geçeriz ve aynı videoda Custom Night'a da bir giriş yaparız. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.